Bayburt Haber nokta com olarak yine sokaklardayız. Halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. on bir Mart iki bin yirmi tarihinde Türkiye'de görülen koronavirüs hakkında vatandaşlarımız bakalım neler düşünüyor, hep beraber öğrenelim. Ee, Koronavirüs sizin hayatınızı nasıl etkiledi?
Benim hayatımı, özgürlüğümü kısıtladı. Yani insanlar birbirinden e, kaçar oldu, uzak oldu.
Peki yetkililer virüsle mücadele konusunda yeterli özveriyi gösteriyorlar mı sizce?
Yetkililerden Allah razı olsun. Yani Sağlık Bakanımızdan Cumhurbaşkanımıza kadar Allah razı olsun hepsinden de. Dünya örnek olarak bir davranış sergilediler. Hakikaten de korona ile ilgili yaşanacak tedbirlerin alınmasında dünya örnek oldular. Allah razı olsun diyorum ben.
Koronavirüs bizim hayatımızı şöyle etkiledi. Ee, doğal olarak eşimizle, dostumuzla görüşemiyoruz, ailemizle görüşemiyoruz, yakın temas kuramıyoruz. Ee, mümkün oldukça herkesle aramızda bir mesafe koyuyoruz, kısıtlama yaşıyoruz. Ki bu yani kendi çoluğumuz çocuğumuz da dahil, eşimiz de dahil olmak üzere.
Ee, Peki vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı sizce?
Ee, vatandaşlar yeteri kadar tedbirlere e, tedbir almıyorlar ama e, alan vatandaşımız da var, almayan vatandaşımız da var. Hepsini dahil etmeyelim. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak şartıyla Sayın Sağlık Bakanımız da gerçekten e, onların e, çalışmalarına inanılmaz derecede destekliyorum. Müthiş bir e, performans gösterdiler. Özellikle Sağlık Bakanımız.
Bayburtluyum. E, yurt dışında ikamet ediyorum. E, yurt dışında olmanın zorluklarıyla beraber e, ister istemez e, yollarda yaşadığımız bazı olaylar bizi etkiledi e, Türkiye'ye girişte. Yani girişimiz mesela ben İstanbul, Edirne'den girdim. Edirne'de e, yani insanlar baya bir şey gösteriyorlar, e, riayet ediyorlar yani olaya. İstanbul'da da gündüzleri değil. Gündüzleri rivayet ediliyordu ama geceleri baya bir sıkıntılı bir süreç vardı. Yani insanlar kapalı ortamlarda sanki hiçbir şey yokmuş, bu virüs yaşanmamış gibi kendilerini be, bizim Bayburt'un tabiriyle seley suya vermişler. E, Bayburt'ta da yani insanları siz de gördüğünüz gibi yani akşamları e, takan yok, maske diye bir şey yok. Yani insanlar burada da bir rehava, rehavet içindeler. Ama yine de Bayburt'ta hani vakanın fazla olmaması da bunu biraz etki şey yapıyor. E, vakada olmadığı için biraz da rahat yani Bayburt, Bayburt'tu ve Bayburt biraz rahat görünüyor şu anda.
Koronavirüs sizin hayatınızı nasıl etkiledi?
Olumsuz yönde etkiledi açıkçası. Çünkü tamamen hayata karşı sosyalken asosyalleşmeye başladık. Evden dışarı çıkamadık. Eee, okulda da bayağı etkiledi olumsuz yönden. Hiçbir şekilde derse vesaire katılamadık.
Sizce vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı peki?
Hayır, düşünmüyorum çünkü, ııı, sosyal mesafeye uymuyorlar. Maske falan da takmıyorlar. Yani bu da bizi biraz daha şey ediyor, eee, karşıdakini görünce biz de ister istemez uymamaya başlıyoruz. Yani Hiç sanmıyorum.
Yani sizin de maskeniz o yüzden yok değil mi?
<chuckles> Aynen.
Ya şimdi şöyle, e, ben Bayburtluyum. E, İstanbul'da okuyorum. E, ilk başta bu virüs çıktığı zaman e, hani okullar tatil edildi ve bir iki haftalık ilk başta ben yurtta kalıyordum. İlk başta bir iki haftalık e, tatil dediler. Sonradan okullar açılacak dediler. E, ben ve arkadaşlarım hani e, bir iki haftalık diye memlekete döndük. Hani bir iki hafta sonra geri döneceğiz diye. E, malzemelerimiz gereken üst başımız e, her taraf yurtta kaldı.
Öğrenciydim, daha çok Y K S'ye hazırlanıyordum. O yüzden aslında bana biraz iyi oldu. Çünkü dışarıda ses yoktu, eee, ve ders çalışma imkânım daha çok oldu. Daha çok konsantre olabildim ama, eee, babam açısından bakılırsa iş konusunda ona biraz kötü yansıdı. Yani genel olarak çalışan insanlara kötü yansıdı ama bizim gibi Y K S öğrencilerine bence birazcık daha kafa dinleme fırsatı verdi.
Ee, Peki vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı?
Eee, şöyle söyleyeyim, aslında bu başına gelen insanlar daha çok tedbirli davranıyor. Çünkü, hani, ailesinden, yakınından biri olmuş. Ama hiç başına gelmeyen insanlar hiç öyle değil, umursamaz. Yani, eee, bir markete giriyorsunuz, adam maskesini takmamış. Rica ettiğinde bile diyor ki, hayır ben böyle duracağım diyor. Yani insanlar kafa yapılarına göre kimisi uyuyor, kimisi uymuyor maalesef.
Peki yetkililer virüsle mücadele konusunda yeterli özveriyi gösteriyorlar mı sizce?
A, bence gösteriyor. Bence hatta çok iyi bir şekilde ilerledik. Çünkü bizle başlayan ülkelere bakıyorsunuz, yani sonradan ipleri gevşettiği için hemen hemen çoğu şekilde, yani çoğu kişi koronavirüs olmuş oluyor. Bizde öyle değil. Yani biz sıkı sıkı tuttuk ve şu an çok şükür dışarıdayız.
Olumsuz etkiledi. İş yönü olarak e, iş yeri açanlar da çok sıkıntı çekti bu konuda. Yani bizi de olumsuz olarak etkilediği söylenebilir.
Ee, Peki vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı sizce?
Bence etmiyorlar. Ben de mesela gördüğünüz gibi maske takmıyorum. Çünkü maske satımı yasak olduğu için insanlar da çok sıkıntı çekiyor. İlk önce Bayburt Belediyesi bu konu hakkında maske dağıtımı yapıyordu. Ama şu an maske dağıtımı yapılmadığı için biz de maske takamıyoruz.
Peki yetkililer virüsle mücadele konusunda yeterli özveriyi gösteriyorlar mı?
Yani özveri de yok. Gördüğünüz gibi ne bir koruma var ne bir şey var. Önceden ceza kesiliyordu. E şu an herkes e, virüs kalkmış gibi normal hayatına devam etmekte.
Hayatımızı şu yönde etkiledi. Dışarıda iş sektöründe daha çok etkiledi ama e, koronavirüsün aslında bize kattığı bir şeyler oldu. Ailemize vakit ayırdık. Ailemizle birlikte çok zaman geçirdik. Mesela çocuklarım her zaman baba işte, baba işte ama e, biz evde bayağı bir zaman geçirdik.
Peki efendim vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı sizce?
Yok, e, zannetmiyorum çünkü çarşıda insanları gördüğümüz zaman sanki koronavirüs hiç geçmemiş, yani gelmemiş. Ne kadar evlere kapanmaya çalışsak da e, bir kısım insan kurallara uydu ama bir kısım insan vurdum duymaz davrandı. Buna bizler de dahiliz. Yani Sağlık Bakanımız cidden adam çalışıyor. Sağlıkçılarımız çalışıyor. Ama tabii işte yine vatandaşa iş düşüyor. Vatandaş e, ne kadar Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını vatandaş olarak uydu.
Yani sağlıkçılarımız güzel çalıştı.
Vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı sizce?
Benim kendi düşüncem belirli bir kesim evet gerçekten de dikkat ediyor. Ama belirli bir kesim yani hiç dikkat etmiyor. Hani ortası yok gibi.
Koronavirüs sizin hayatınızı nasıl etkiledi?
Şöyle diyeyim, ben e, bunu besle okuyorum. E, günlük hayatım spor hep. Sporla iç içeyim. E, korona sayesinde evde tıkalı kaldım. Evde de spor aktivitesi kısıtlı olduğu için çok darlandım. Hala öyle. Sporum yapamıyorum. Yani mutsuzum.
Koronavirüsün benim hayatımdaki etkileri sonsuz, sonuna kadar etkilendik. Ben eğlence sektöründeki bir işletmeciyim. Koronavirüs Bayburt'ta veya eğlence sektöründe şu anda ağlatmadığı bir halk, esnaf yoktur.
Hem iyi yanları var hem kötü yanları var. Eee, ailemle falan daha çok vakit geçirebilirken aynı zamanda okul konusunda uzaktan eğitim de olsa anlayamadığımız konular olabiliyor. Okul konusunda kötü etkiledi diyebilirim ama bazı konularda da hayatın önemli olduğunu, insanların daha yapması gerekenleri belirtti bence.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Koronavirüs sizin hayatınızı nasıl etkiledi?
Abi ben askerliğimden etti, işimden etti. Dışarı çıkacaktım, çıkamadım. Tatil yapacaktım, yapamadım. Bana çok engel oldu. Benim bildiğin hayatımı şey yaptı. Nasıl desem size, mahvetti abi.
Peki vatandaşlar sizce tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı?
Hayır abi, kimse maske takmıyor, dezenfekte yapmıyor. Bazı dükkanlarda misal dezenfekte yok, öyle çalışıyorlar.
Peki, peki siz niye maske takmıyorsunuz?
İzin. Abi benim astım hastasıyım, nefes alamıyorum. O yüzden takmıyorum. Devletimiz abi elinden geleni yapıyor ama milletimiz hiç devletimize yardım etmiyor. Yani yardımcı olmuyor.
Merhabalar.
Merhaba.
Koronavirüs sizin hayatınızı nasıl etkiledi?
Ya bizim hayatımızdan daha çok tüm ülkeyi etkiledi yani. Çok zorlu bir süreç hani Allah'ın izniyle atlatacağız yavaş yavaş kurallar uyulduğu sürece.
Peki vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı sizce?
Maalesef. Yani biz önlemimizi alıyoruz, almayanlar var. Sıkıntı yani. Ülkeyi kendilerini riske atıyorlar.
Yani ülke genelinde olarak bakarsak büyük şehirlerde tabii ki riayet ediyorlar ama küçük şehirlerde, yani salgının daha az olduğu, daha riskin az olduğu bölgelerde pek fazla riayet etmiyorlar ama tabii ki tedbir alıyorlar kendi çaplarında.
Sizin niye maskeniz yok efendim?
Benim niye maskem yok? Çok güzel bir soru. Valla vardı. Bir eve gittim, evde unuttum, çıktım. Yalan yok şimdi, inkar edemem.
Koronavirüs senin hayatını nasıl etkiledi?
Bizim hayatımızı tabii ki çok fazla etkiledi. Okul olarak hani evde kaldık. Böyle durumlarda çok fazla etkiledi hayatımızı.
Peki vatandaşlar tedbirlere yeteri kadar riayet ediyorlar mı?
Ya göründüğü kadar zaten tedbirleri yeteri kadar şey yapmıyorlar. Hani maske falan çoğu kişi takmıyor ve uyarılmıyor da. Böyle.
Şöyle, ben İstanbul'da üniversite öğrencisiydim. Aynı zamanda İngilizce kursuna da gidiyordum. İngilizce kursumun tam kur bitiminde koronavirüs başladı. Koronavirüs başlayınca hem üniversitem sekteye uğradı hem kursum sekteye uğradı. Yani belli bir kopma yaşadım. Açıkçası bayağı etkiledi. Öyle bir etkisi oldu bana.